Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müttefakun aleyh olan, yani hem Buhari'de hem de Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyurdular. Sizden biri bir kimseyi oturduğu yerden kaldırıp da yerine oturmasın. Fakat yer açsın ve genişletsin. Şimdi <clears throat> büyüğün de buna dikkat etmesi lazım. Sen kalk ben oturayım. Ya da birisi yer gösterdiği zaman estağfurullah deyip ona iltifat etmesi veya gerçekten de yer gösterdi samimiyetine inanıyorsa teşekkür etmesi ve oturması gerekir. Yoksa sen kalk ya da bir başkasının sen kalk yerini buna ver demesi hoş değil. <clears throat> Medine-i Münevvere'de bir Ramazan bir iftar başında oturuyoruz. Bir Müslüman bizi sofrasına davet etmiş. Orada oturuyoruz. Sofra sahibi vakur bir şekilde orada otururken öteden bir dal kavuk çıktı. İnsanlar sırayla oturmuş. Bir haber geldi ki o sofraya çok büyük bir alim arkadaşlarıyla beraber gelecekmiş. Hemen birkaç tanesine rica ettiler. Şurayı boş tutalım diye. Onlar da seve seve kalktılar. Çünkü gelen faziletli bir insandı. Çok geçmedi işte o dediğim dal kavukluk insan. Bir başkasına sen kalk, oraya filan oturacak. Sen kalk, oraya filan oturacak. Fakiri, fukarayı o belirlenen çevreden uzaklaştırmaya başladı. Çünkü tahmin ediyor gelen zat bir cemaatle sevdikleriyle beraber gelecek. Onlara yanıyor. Kardeşim, o büyük zata zaten hürmet için bir yer ayrıldı. Yanına da birkaç tane arkadaşlar için ayrıldı. Onun ötesinde herkes de o mübarek zatı görmek ister veya herkes de bu sofradan faydalanmak ister. Sen kimsin ya? <clears throat> O sofranın sahibi değilsin. Görevlisi değilsin. Kendi kendine sen kalk şuraya git, sen kalk buraya git. Fakir fukara yani tanımadı. Orada herkes garip. Ben de oturuyorum bir yerde ama elhamdülillah ben uzaktım. Bana gelip söylemedi. <clears throat> Tutuyor. Belki de bildiği bir şey var gelenler hakkında, onu da bilmiyorum. İnsanları kaldırıyor. O sofranın sahibine baktım şöyle. O mübarek zat da Kur'an-ı Kerim okuyordu. Hiç olanları görmüyor. <laughs> Dünyadan <laughs> alakası yok. <laughs> Allah dedik geçtik yani. Ama benim bu davranış hiç hoşuma gitmemişti. Değerli kardeşlerim, İslam ister ki meclistekilerden her biri daha önce gelip tuttuğu bir yerde oturmuşsa o oranın hakkıdır, orada oturmalıdır yani. <clears throat> Ama sonradan gelen kardeşler şöyle bir bakar, yer bulamamışlarsa ayet-i kerimede tefassahu diyor. Açılın denildiği zaman açılın. Biraz açılırlar, biraz sıkışırlar, yer gösterirler. Yani kardeşlerine yer vermek güzeldir. Bağdaş kuruyorsa hemen diz çöker icabında veya dizinin birini diker, oturuş şeklini değiştirir, sıkışırlar. Bu güzel bir davranıştır. Kardeşlerine de bir ikramdır. Ancak birisini yerinden kaldırarak sen kalk o otursun şeklinde yerinden etmek, hakkından mahrum etmek hoş bir şey değildir. Yerini terk eden insan acaba bunu gönüllü mü yapıyor, gönülsüz mü yapıyor? Zannetmiyorum ki gönüllü yapsın. Çünkü o da mesela her Müslüman gibi bir büyük zat gelecekse görmek ister, yanında bulunmak ister. Bundan şeref duyar. <laughs> Peygamberimizin genellikle sağında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Ebu Bekir Efendimiz, solunda da Ömer Efendimiz otururdu. Ve bir şey ikram edildiğinde kendisi içer, yer, sağından ikram ederdi. Bir gün süt ikram <laughs> edildi. Baktı ki sağında bir delikanlı oturuyor. Ebu Bekir Efendimiz de başka bir yerde oturuyor. Delikanlıya döndü ve <laughs> dedi ki Peygamberimiz, el eymenu fel eymen. Yani sağın bir hakkı var sağdan efendim. Ancak sen bu hakkını Ebu Bekir'e verir misin dedi. <laughs> Delikanlı dedi ki ya Resulallah, Ebu Bekir senin çok iltifatına mazhar oluyor. Senden çok iyilik görüyor, senden çok ikram görüyor. Onun o kadar ihtiyacı yok, ben az görüyorum, ben buna çok muhtacım. Kusura bakma, veremeyeceğim dedi. <laughs> Peygamberimiz de güldü. Şimdi delikanlıya verdi. İçinden geleni söylüyor.
Ebu Bekir her zaman senin ikramına mazhar. Ben senin ikramına mazhar olmak istiyorum. <laughs> Bu böyledir değerli kardeşlerim. Herkes ister ya. Belki herkes o <laughs> delikanlı gibi cesur olup da bunu ifade edemeyebilir. Velhasıl kimseyi yerinden zorlamamak lazım. Gönüllü kalkıyorsa nezaketli bir şekilde söylendiğinde mecbur olmadan kendi isteğiyle bunu yapıyorsa hoş görülebilir, yoksa zorlanmaz. Kitaplarımızda şöyle bir kıssa anlatılıyor. <clears throat> Fakir bir insan bir mecliste gelir. Bakar ki mecliste pek yer yok. Bir zengin biraz geniş oturmuş ve yanında biraz yer var. Oraya oturmak ister. Zengin şöyle bir bakar. O fakirin yanına oturmasından hoşlanmaz ve oturmasın diye elbisesini şöyle o tarafa doğru biraz yayar. Orayı meşgul eder, elbisesiyle kapatır yani. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olayı gördü. Hiç hoş değil tabi. Ve buyurdu ki zengine bakarak, senin zenginliğinden ona, onun fakirliğinden de sana bir zararı gelmez. Geçer mi sanıyorsun dedi. Senin zenginliğin ona, onun zenginliği de sana mı geçecek yanına otursun? Geçmez böyle bir şey. Burada tevazu sahibi olmaya, fakirlerle beraber oturmaya, tozlu topraklı ve pejmürde de olsalar elbiseleri kirli, kokuları hoş olmasa da fakir fukaranın gönlünü alıp onlarla beraber oturmaya dikkat etmemiz lazım. Sevgili Peygamberimize ilk iman eden insanlar genellikle fakir fukaraydı, kölelerdi, azatlılardı, toplumun en alt seviyesindeki insanlardı ve gençlerdi. Genellikle tabi yaşlı, olgun ve zengin olanlar da vardı. Hazreti Ebubekir Efendimiz gibi, Hazreti Osman gibi, Abdurrahman bin Avf gibi vesaire. Talha Zübeyir o zaman ticaret yaparlardı filan da ekseriyetle böyle fakir kimselerdi. Bunun bir sebebi, hikmeti var. Çünkü fakir insanlar hak ve hakikati daha rahat kabul ederler. Zengin olan insanlar sosyal statülerini, toplumdaki konumlarını kaybetme endişesiyle biraz düşünürler yani.
Değerli kardeşlerim, fakirleri küçük görmemek lazım. Ama müşrikler peygamberimize baktılar ve bir gün dediler ki, ya bizi bunlarla beraber mi oturacaksın? Abi onları yanından kovsan, bize ayrı bir meclis kursan belki seni dinler, karşılıklı konuşabiliriz. Müslümanlardan bir tanesi de öyle yapsak ne kaybederiz ki ya Resulallah? Belki seni dinlerlerse hidayete ererler dedi. Peygamberimiz de fakir fukaraya rica etti. Falanlar geldiğinde söylesi biraz uzaklaşır mısınız diye. O terbiyesizler bunu bir anlaşma olarak yazalım dediler. Bir Kehf suresinde, bir En'am suresinde konuyla alakalı ayetler var. <clears throat> Kehf suresinde وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Sabah akşam Rablerini zikreden korku ve ümitle o fakir fukarayı yanından uzaklaştırma, nefsini istese de istemese de onlarla beraber oturmaya sabrettir. Vasbır diye başlıyor. Sabır genellikle hoşa gitmeyen şeylere katlanmaktır. En'am suresindeki ayette böyle tatrut diye başlıyor. Tard etme, kovma yanından o Müslümanlar.